Sultan 1. Ahmet padişah olmuştu. Babası 3. Mehmet'ten kendisine kalan saltanat emareleri arasında bir de yüzük bulunmaktaydı. Üzerindeki elmas taşı neredeyse bir ceviz büyüklüğünde olan bu yüzük, Devleti Ali Osmani'nin önemli emanetlerinden biriydi. Ayrıca o günlerde bu taş Osmanlı coğrafyasında bilinen en büyük elmas sayılıyordu. Kaşıkçı elması daha keşfedilmemişti. 1. Ahmet'in saltanatı üzerinden bir yarım asır geçtikten sonra 4. Mehmet'in saltanatı döneminde bulunacak ve bundan sonra bu yüzük taşı ikinci sıraya düşecekti. Sultan Ahmet son derece mütevazı bir insandı. Böyle gösterişli bir taşı parmağında taşımak ona ağır geliyordu. Ayrıca aldığı terbiye aklına başka şeyler de getirmiyor değildi. O günlerde dünyanın bilinen en büyük elmaslarından biriydi bu taş ve acaba Sultan Ahmet böyle bir kıymeti parmağında taşımaya layık mıydı? O gece huzursuz yatmış, gözüne bir türlü uyku girmemişti. Sabah uyandığında yüreğindeki bu ağırlıktan kurtulmaya niyet etmişti. Evet, o günlerde Osmanlı Devleti hala bir cihan imparatorluğuydu. Ne 2. Viyana bozgunu yaşanmıştı, ne de Karlofça Antlaşmaları imzalanmıştı. Devletin o günkü sınırları Kanuni döneminden daha da genişti. Hatta çok değil, bir 15 sene sonra oğlu Genç Osman döneminde gerçekleştirilen Hotin seferiyle devlet daha da büyüyecekti. Ama onları büyük yapan hükmettikleri toprakların büyüklüğü değil, tevazularının büyüklüğüydü. Mısır seferinden dönerken koca Yavuz hem halifelik ünvanını getiriyordu hem de mukaddes emanetleri. Devletin topraklarını 3 kat büyütmüş bir padişah olarak onun gelişi İstanbul'da heyecan dalgaları oluşturuyordu. Halk haftalardır ayaktaydı. Derken beklenen ordu Üsküdar'a yanaştı. Gündüz vaktiydi. Karşıya geçilebilirdi. Fakat padişah istirahat emri verdi. Devlet adamları şaşırmıştı. Payitahta bu kadar yaklaşmışken iş miydi bu durum? Sebebi sorulduğunda tarihin kulak kesilip dinleyeceği şu ibret dolu sözler duyulacaktı. Halk uzun zamandır bu dönüşü beklemektedir. Şehre gündüz girersek bu başarıyı bizden bilen insanlar alkış tutacaklardır. Halbuki bu başarı bizden değil, Allah'tandır. Koca ordu başlarındaki büyük sultanla birlikte geceyi bekler ve insanlar yataklarına çekildikten sonra şehre girerler. İşte Osmanlı bu durumunu muhafaza ettiği müddetçe büyük kalabilmiş, ne zaman ki bu değerlerini unutmuş, zayıflamış ve nihayetinde yıkılıp gitmiştir.
İşte yine benzer bir tevazu manzarası yaşanmak üzeredir. Sultan 1. Ahmet parmağındaki yüzüğü çıkarır ve yanındakilere uzatarak "Ben köleyim. Bu yüzüğü üzerimde taşımaya layık değilim. Bu taşı üzerinde bulundurmaya efendim daha layıktır." O günlerde dünyanın efendisi 1. Ahmet'tir. Peki onun efendisi kimdir? Tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu dev elmas taşlı yüzüğü yanındakilere uzatır ve emrini verir. Şol cevheri yerinden çıkarın, büyük bir altın tabak hazırlayıp ortasına nakşedin. Padişahın yanındakiler sultanın bu emri verirken ne yapmak istediğini tam olarak anlayamazlar. Buyruk yerine getirilir. Altın bir tabak hazırlanır ve bu muhteşem taş tam ortasına çakılır. Gayet güzel olmuştur. Sultan tablolaştırdığı bu taşı elbette ki bir yer için düşünmektedir. Kendisini köle, kainatın efendisini sallallahu aleyhi ve sellemi kendi efendisi yerine koyan bu mütevazı ruh, şimdi bu en kıymetli şeyi ona sallallahu aleyhi ve selleme göndermek istemektedir. İşte tam bu sırada enteresan şeyler cereyan etmeye başlar. Saraya bir elmas yağmuru başlamıştır. Sultan 1. Ahmet'in parmağındaki yüzükteki dev elması söktürüp Medine'ye Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin makamına göndermeyi düşündüğünü haber alan halkın içinde elmas yüzüğü olanlar tek tek taşlarını söktürüp saraya göndermektedirler. Sultanım, bu elmas da bizim yüzüğe ait bir taştır. Bizden bir emanet de o mukaddes huzurda bulunsun istiyoruz. Lütfen kabul buyurunuz ve göndereceğiniz hediyenin bir köşesine bu taşı da iliştiriveriniz. İşte asıl büyüklük budur. Yani sadece idarecinin mütevazılığı, diğer kamlığı ve asaleti değil, halkın da kadirşinaslığı, mukaddesata bağlılığı bir o kadar önemlidir. Sultan bir kez daha emir verir. Gönderilen bütün elmas parçaları hazırlanan mücevhere iliştirilsin. Ve böylece dünya mücevher tarihinin en önemli tasarımlarından biri meydana getirilmiş olur. Ad olarak da Kur'an-ı Kerim'de cennetin anlatıldığı bir bölümde geçen Kevkeb-i Dürri ismi verilir. Bu manevi yönü maddi yönünü aşmış sanat harikası Kevkeb-i Dürri, o yılın sürrealayıyla Medine'ye gönderilir ve bir nazar boncuğu gibi kainatın efendisinin sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sandukalarının üzerine bırakılır. 1600'lü yılların başından 1916'ya kadar orada öylece kalır. Birinci Dünya Savaşı'nın en sıkıntılı günlerinde Medine'ye ateş düşmesine ramak kala ise Medine müdafimiz Fahrettin Paşa tarafından İstanbul'a gönderilerek düşmanın yağmasından kurtarılır. Bugün bu kutsal emanet Topkapı Sarayı Hazine Dairesi'ndeki sergide Kaşıkçı elmasıyla yan yana durmaktadır.